Alperen Özdemir ben. C D H Partisi Brüksel Bölgesi Federal Listesi'nden yedinci sıradan adayım. Brüksel Üniversitesi'nde siyaset bilimi okudum. Fransa'da uluslararası güvenlik ve savunma üzerine yüksek lisans yaptım. Şu an Louvain Üniversitesi siyaset biliminde doktora yapmaktayım. Saint-Josse Belediyesi Belediye Meclis Üyesiyim iki bin on iki yılından bu yana. Aynı anda MÜSİAD'ın A B temsilcisiyim ve İçişleri Bakanı, Eşit Haklar Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Joëlle Milquet'in Türk danışmanıyım. Seçmen neden bize oy versin? Genç olduğumuzdan, üniversiteli olduğumuzdan, heyecanlı olduğumuzdan, bu toplum için bir şeyler yapmak istediğimizden, üniversite yıllarımızdan bu yana gençlerimiz daha fazla okusunlar, daha fazla üniversite mezunu, yüksek okul mezunu Türk gençlerin bu olsun istememizden, bu yönde çalışmalarda bulunmamızdan ve bu çalışmaları devam etmek istediğimizden dolayı seçmenden oy istiyoruz. Başka bir konu, bizler Mahinur Özdemir, Brüksel Bölgesi Milletvekili, Seydi Sağ Brüksel Bölgesi Milletvekili adayı ve ben bu işe ekip halinde girdik. Ekip halinde çalışıyoruz ve her üçümüzün de toplum tarafından muhakkak desteklenmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Bizler hem içinden çıktığımız toplumun ve içinde yaşadığımız toplumun değerlerini bilen ve hem Fransızca hem Türkçe'ye hakim olan kişileriz. Toplumumuzu en iyi şekilde daha yükseklere, daha ileri taşımak istiyoruz. Heyecanlıyız, desteğinizi bekliyoruz.